Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte korku e, evi çekeceğiz. Korku evi arkadaşlar, yani böyle korkulu bir şey olacak. Yani bir, iki, üç, dört yaşlarımıza tavsiye etmiyorum e, izlemelerini. Hadi başlayalım. Arkadaşlar filmimiz on sekiz yaş artı. E, onu söyleyeyim arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, ee, şu an bir yere geldim ama bilmiyorum. Yanımda da Yaz var.
Evet arkadaşlar, kanalın sahibi.
Kanalın sahibi biri geldi.
Oh yeah.
Arkadaşlar e, sabah Yaz'ı kalktığımızda e, harbiden de gerçekten de bir ses geliyordu. Metan olabilir, hani bizim kardeşimiz olabilir diye baktık. Yoktu. E, galiba o değildi. Ama bizim tabii hiç şey hiç kimse camı açmaz falan. Değil mi Yaz?
Evet.
Zaten kış, kış gel, kışın geldi. Kış geldi. O yüzden arkadaşlar e, metan olmamış şey, ama banyodan bir ses geliyordu. Harbiden diyorum bu sırada. Tam şu banyodan ses geliyordu.
Aynen arkadaşlar. Tam buradan geliyor.
Bak. Bakın. Ben böyle geliyordum. Ben böyle geliyordum. Birden buradan ses geldi. Metan burada uyuyordu arkadaşlar. Sonra buradan çıktım. Metan bu arkadaşlar.
Ya senin ilacın nerede?
Çantamda bir
Tamam, kahvaltıdan sonra bir tane içelim, tamam mı ben?
Sonra bura böyle açılıp kapanıyordu böyle. Böyle kapanıp kapanıyordu böyle.
Evet.
Sonra ben de direkt yatağa gittim.
Sonra ben iç, sonra ben tuvalete gelmiştim bir kere. İçeri girdim, siyah birisini gördüm, kaçtım.
Harbi mi?
Evet.
Arkadaşlar burada bunlar gerçek oldu. Yani arkadaşlar bize şey yapın yani. Dua edin de gelsin bu şeyler. Harbiden bilmiyorum. E, Dabbe de olabilir. Bilmiyorum, onlar gerçek ya. Yani arkadaşlar gerçek bu arada yani. Hiç yalan falan demeyin. O yüzden arkadaşlar bilmiyorum.
Aynen.
Şimdi araştırma yapacağız.
Bak yeminim.
Şimdi arkadaşlar olay oraya gitmek.
Ne?
Arkadaşlar böyle. Bakın. Bizim biz bakın.
Bakın boş arkadaşlar, boş. Bak her yere bakar.
Dün gece dün gece biz lan ne oluyor?
Bak her yere bakabilirsin.
Kapı kapandı.
What?
Tövbe tövbe, aç şu kapıyı. Arkadaşlar bakın dün gece burası açık değildi. Oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar şöyle. Dün gece bu burası acı oğlum. Arkadaş kapatıp duruyor ya. Evet şöyle. Arkadaşlar öyleydi işte. Sonra şey oldu işte. Değil mi Yağız?
Evet.
Arkadaşlar sonra gece baktığımda buraya baktığımda karşı tarafta aynı şeyi yapıyorduk. Ama çaprazdaki tarafta yanlış bir şey yapıyordu. Sadece bize bakıyordu. Ve şu tarafta da ona bakıp bıçağı almış ona saldırıyordu.
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben buraya ben buraya geldiğimde burada bir tane adam vardı. Kendi kötülüğünü göreceksin dedi. Ya benim ne kötülüğüm var dedim Allah'ım. Ya Rabbim besle Allah'a tuvalet yapacağım gideceğim dedim ben.
Arkadaşlar öyle yani. E, başka yer başka yere sığmış olabilir. Yani buraya falan sığ...
Bir de ben bakıyorum ben. Hatta ben iki kere ses duydum burada.
Harbiden ilk kere ses duydu. Ben o zaman uyuyordum.
Bir tane dolap, dolap böyleydi ya bir. Böyle açılmıştı bir de.
Hmm.
Aga ne oluyor bu evde?
Şurada da... Şşş. Burada lan. Bu kapı açık.
Açık. Gel buraya da bakalım, gel gel.
Arkadaşlar açık değildi bu kapı.
Gel buraya banyo arkadaşlar. Bakın burada banyo yapıyoruz. Dün ışık açık değil.
Anneme de söyledim arkadaşlar.
Ay kapı açık değil mi dün?
Ee, annem de diyor ki olabilir öyle şeyler, yalan atmayın falan diyor, bilmiyorum.
Kapalıydı.
Arkadaşlar o o ne lan? Lan tuğla gözüküyor. Sen tam buradan görmüştün.
Evet.
O zaman tuğlayı kırmış. Arkadaşlar şuna bakın. İçinde tuğla gözüktü. Tuğla kırmış bile. Neyse arkadaşlar bu haberle ilgileneceğiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İki, ikimizin kanalımıza. Buğra Kırmızıgül ve proMert Shorts'a abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.